Gönderecekmiş beni buradan. Yok ya! Kolaydı.
Zeynep tamam sakin, hiçbir şey yapamaz o sana.
Hiçbir şey yapamazsın. Duydun mu beni? Elinden geleni ardına koyma. Ben burada işimi iyi yaptığım sürece bu hastanede kalacağım. İstediğin yolu dene. Anladın mı?
Göreceğiz.
Elinden geleni ardına koyma. Gitmiyorum bu hastaneden. Gücün yetiyorsa at. Aa! Hayır ya, ne sanıyor kendini? Sen kimsin de beni hastaneden kovuyorsun? Böyle bir şey olabilir mi ya? Bu nasıl bir intikam?
Zeynep tamam anlıyorum. Ama sakinleş artık.
Kusura bakma, elim ayağım boşandı sinirden.
Emre için değmez.
Biliyorum. Biliyorum.
Bak yıllar sonra birbirimizi bulduk. Çocukluk arkadaşımı buldum ben. Seninle beraber çocukluğum geri geldi. Lütfen. Emre'nin ya da bir başkasının bunu berbat etmesine izin verme. Lütfen.
Tamam. Haklısın. Kapattım konuyu.
Hah şöyle.
Bora. Bu arada ben seni bulduğum için gerçekten çok sevindim ama sana pek hissettiremedim. Kusura bakma işte kafa dolu olunca.
Zeynep. Gerçekten sorun değil.
Bugün ne yapalım biliyor musun? Bütün kötü şeyleri unutalım. Ben yıllar sonra çocukluk arkadaşımı bulmuşum ya. Hasret giderelim.
Harika.
Öyleyse bu akşam yemeğe bizdesin. Hem annem de çok sevinir seni gördüğüne. Ne dersin?
Ne denir ki Zeynep? Sen yeniden böyle yanımda cıvıl cıvıl.
Anlaştık öyleyse.
Tamam, anlaştık.
İşte bu kadar. Artık marifetlerini bütün hastane görecek Zeynep Hanım. Üstelik sen başta olmak üzere herkes bu maili Emre'nin gönderdiğini zannedecek.